Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Belçika Jupiler Lig'de ikinci hafta mücadelelerinde Anderlecht ile Antwerp karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Anderlecht, deplasman ekibi Antwerp'i ağırlıyor. Ev sahibi ilk hafta mücadelesinde puan dahi alamadı ve zayıf bir görüntü sergiledi. Deplasman ekibi Antwerp ise Cercle Brugge'yi evinde mağlup etmeyi başardı ve iyi göründü. Ki ekibinde aslına bakarsak golcüleri etkili fakat savunmada zayıflar. Bu mücadelede de ben golcülerin konuşmasını bekliyorum. Genel itibariyle yüksek tempolu bir doksan dakika sonunda en az üç gol izleriz. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.